Var, şimdi e, nasıl diyeyim var, geliyorlar. Yani ibadetlerde özellikle geliyorlar ya da ziyaret amacıyla geliyorlar, gibi buraya geliyorlar. Yani kilise açıktır, toplumun her kesimine e, açıktır. Bir de şu da var, yani öğrenciler de çok geliyor. Uludağ Üniversitesi'nde olan e, diyelim Afrikalı öğrenciler var özellikle. Onların, onlar daha çok Katolik kökenli e, oluyor. Onlar ilgileniyor. Onlar da e, geliyor ama bu pandemi her şeyi etkiledi. Yani cemaatler çok fazla büyük değil. Yani bizim e, Protestan cemaatinin yaptığı ibadetlere bakarsak bu pandemi sürecinde yirmi beş kişi kadar e, bir araya gelebiliriz. Bayramlarda e, otuz kişiden fazla olursa zaten almıyoruz. <laughs> Yani şey yer olarak e, alamıyoruz. Ortodoksların cemaati de yine onların herhalde bir on on beş kişi kadar e, gelir. Bayramlarda on beş, diğer zamanlarda on gibi. Yine Katoliklerin cemaati de aynı şekilde e, öyle oluyor. Daha sonra şu Verem Savaşı'nın olduğu yerde, Verem Savaşı gördüğünüz yerde Guraba Hastanesi vardı. Guraba Hastanesi fakir hastanesi demek ve bu kilise döneminde yapılıyor ve fakirlere hizmet veren bir hastane var. Şu okulun olduğu yerde de yine okul var. Yani orada var. Ama zamanla e, yani hepsi kiliseye bağlı.
Bunlar hepsi kiliseye bağlı yapılar değil mi?
Yani e, ne oluyor? Bir şey <laughs> demesem daha iyi herhalde. E, gittikçe el değiştiriyor. Yani yavaş yavaş küçültülüyor. E, öyle söyleyeyim. Yani yavaş yavaş küçültülüyor. Şurada karşıda yeşil bir ev var. Çıkınca bakarsınız. O da papaz eviymiş. O da özel şahsa geçmiş. <laughs> Yani e, papazlar şu kapılardan e, çıkıyorlarmış falan falan. Ama işte ne olmuş? Küçültüle küçültüle burası kalmış. Ondan sonra da e, tamamen terk edilmiş. Yani bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tofaş'ın e, işte ilk kurulduğu yıllarda biraz ibadet için kullanılmış e, burası. Evet, o yıllarda e, biraz kullanılıyor. Sonra tamamen terk ediliyor. Şu e, gördüğünüz çatı falan yoktu. Yani ben öyle bir ara gördüm. Bir arada girdiğimde, yani restorasyon süreci öncesinde burada çimento torbaları vardı. Tam orta yerde atıyorum yüz tane çimento vardı. Ve ilginç olan o dönemde e, uyuşturucu için ve gayrimeşru işler için burası çok kullanılıyor. Hatta o yurtta öğrencilik yapan başka kişilerden dinledim. Yani onlar biraz anlattılar. Sonra bin dokuz yüz doksan şey oluyor. Burası bin dokuz yüz doksan iki yılında e, devletin eline geçiyor. Yani e, doksan iki yılına kadar bin dokuz yüz yetmiş iki ile doksan ikiyi belki biraz öğretmek lazım. Sonra geçiyor. Ondan sonra yeniden bir nasıl geçmiş tam bilmiyoruz. Yani onda e, öyle yazılıyor. Sonra Erdem Saker döneminde dediğiniz gibi bir restorasyon süreci başlıyor. Sadece yazışması dört yıl sürmüş. <laughs> Yani şey, restorasyon başlamadan önce. iki binli yıllarda böyle e, biraz daha açılıyor. iki bin iki iki bin dört yılları arasında fiziki uygulamaya geçiliyor. Yani uygulaması altı yıl e, sürüyor. Ve bugünkü durumuna kavuşuyor kilise. Ve biz de iki bin dört yılında İbadet ihtiyacı, yani yeri ihtiyacı doğdu. Ve o zaman Bakanlar Kurulu kararı izniyle açıldı burası. İbadet de yapamıyorduk. Yani restore edildi, ibadet yapılmıyor. Yani işte öyle düşünmüşler.
Sadece turistik amaçlı bir yapı.
Onu da tam kullanamıyorlar. Ama sonuçta verildi. Şükrederiz. Ve o dönemden beri de bugüne kadar kullanıyoruz. Şimdi aslında ilk o yıkık durumunda yapanlar Katolik cemaattir. Yani çok büyük para harcadılar inanılmaz bir şekilde. Ama bundan bir dört beş yıl kadar önce restorasyon değil de daha basit tadilat dediğimiz tadilatı ise o zaman e, vakıflardan sorumlu Bakan Bey Veysi Kaynak Bey vardı. Onun aracılığıyla bize <laughs> iyilik yaptı. Biraz daha toparladı kiliseyi. Özellikle dıştan kısmını. Şimdi bizim e, için, yani tabii ki pazar günleri önemli ama bu biliyorsunuz hafta sonu çıkma e, kısıtlamaları var. Yani burada aslında yapacak bir şey yok. Yani e, şimdi e, bizim her evimize yakın bir <laughs> kilise çok cemaat olsa sorun olmayacak diye düşünüyorum denklik açısından düşündüğümüzde. Ama öyle bir durum yok. Bir de şu da var. İncil'de bir e, ibadet önemli tabii ki bizim için. İbadetlerimiz pazar günü ama pazar günü olsun diye İncil'de bir buyruk yok. Yani neden pazar günü olmuş? Ee, İsa Mesih'in diriliş günü pazar günüydü. Ve buna bağlı olarak o dönemde elçiler ve e, ilk Hristiyanlar pazar günleri ibadet yapmaya başlıyorlar. Ve sonra bu gelenek olarak yerleşiyor. Ama o ilk zamanda da sabah çok erken ya da akşam yapıyorlarmış e, ibadetlerini. Daha sonraki e, ve evlerde yapıyorlardı. Aslında bir kilise de yoktu, böyle gördüğümüz bir bina anlamında yoktu. Evlerde toplanıyorlardı. Ama ilerleyen yıllar içerisinde pazar günü gelenek olmuş. Yani bizim de tercihimiz pazar günü oluyor. Ama işte söylediğim gibi bu perşembe günleri biz e, akşamları on sekiz otuz ile on dokuz otuz arası bir saatlik ibadet yapacağız. Yani çünkü tanım yok. E, buradan e, bir sorun oluşturmuyor. Esnek davranabiliriz yani bir mutlaklık olmadığı için. Evet doğru. Onu şöyle yaptık. E, ilahileri hazırladık. Yani seçtik. E, yani normal tapınma düzenimizde, o ibadet düzenimizde olduğu gibi. Sonra vaazı önceden çektik e, burada. Ve daha sonra bunu YouTube'a yükledik. Hatta YouTube'da Bursa Protestan Kilisesi'ne girerseniz seri vaazlarımız var tüm pandemi boyunca. E, burada çektik ve YouTube'a e, yükledik. O zaman herkes evde ibadetini yapabilirdi. Şimdi bizim için şu çok önemli. Bizler e, kutsal ruh, yani Allah'ın ruhunun birleştirici olduğuna inanıyoruz. Yani hepimiz farklı farklı yerlerde olsak da o bizde bütünlüğü sağladığı için o zaman yani e, buradaki ibadetin önemi şu olur. Evde yapılana göre biz topluca bir ibadet yapıyoruz. Bu önemli halk olarak ama evlerde de yapıyorsak o zaman kişisel ibadetimizi yapıyoruz. Protestan cemaatleri için söyleyeyim. Yani her biri farklı farklı e, olabilir ama e, biraz şey var. O kilise önderliğinin aldığı kararlar önemli oluyor. Yani bizde bazıları hiç toplanmıyor.
Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Bazıları toplanıyor, ne olursa olsun <laughs> toplanmaya devam ediyor. Bazıları e, pazar günleri kiliseye gidip canlı yayın yapıyor. Yani değişik şeyler var. Yani bir şey böyle düşünmeyin. Yani her şey e, bütün protestanlar öyle yapacak diye bir şey yok. Zaten protestanlığın özü de ruhu da oradan <laughs> geliyor. Yani kilise yapılarına bakmak lazım. O da çok farklı. Yani protestan dediğimiz zaman belki yüzlerce, binlerce kilise yapısı da çıkabilir. İrili ufaklı farklılıklarla. Benzerlikler var. Belki o kadar yani ana hatlarıyla baksak bile hiç çıkmasa elli tane çıkar. Yani birbirinden o kadar farklı. Bizim kilisemiz bağımsız protestan kilisesi. Yani bağımsız protestan kilisesi dediğimiz zaman İsa Mesih göğe yükseldikten sonra e, elçilerin oluşturduğu kilise vardı. Onlar ne yaptılar? E, İncil'i tebliğ ettiler. İnsanlar e, İsa Mesih'i günahlarına karşılık öldüğünü ve üçüncü gün dirildiğini kabul ettiler, iman ettiler. Ve ondan sonra e, onlar toplanmaya başladılar. Ve cemaat oluştuğu zaman da o İsa Mesih'in öğretilerine bağlı olan, özellikle elçiler aracılığıyla öğrendikleri öğretilere bağlı olanlar ilk e, kiliseleri oluşturdular ve onların içinden kilise önderleri e, seçilmeye başlandı. Yapı bu. Yani aslında bugünkü bizim yapımız da buna çok benziyor. Yani cemaat oluyor. E, ben e, işte Protestan din adamı olarak anlaşılır şekliyle öyle ama pastör olarak e, hizmet, pastör e, geçiyor yani anlaşılır şekliyle. O da Latince çoban demek. <laughs> Şimdi çobanım desem kim anlayacak yani o da var. E, öbürü de anlaşılmıyor. O yüzden Protestan din adamı diyorum. Sonuçta bir e, karar alıyoruz biz. Yani konuşuyoruz ve bakıyoruz cemaatin ihtiyaçlarına göre bir karar alabiliriz. Ama bunu alırken neye dikkat ediyoruz? Bizim için ruhsal prensipler önemli. Yani bir kişinin bir ibadet yaptığı zaman, toplu ibadette, kişisel ibadette de olabilir ama toplu ibadette özellikle ilahi söylemesi çok önemli. Çünkü biz ilahi söylediğimizde ruhumuzla Allah'ın huzuruna, o, huzurunda olduğumuza inanıyoruz kutsal ruh aracılığıyla. Biz dua ettiğimiz zaman kutsal ruh aracılığıyla Allah'ın huzurunda olduğumuza inanıyoruz. Yani İsa Mesih'te sağlanan kurtuluş burada önemli. O zaman demek ki bunları esas alarak bir ibadet düzeni oluşturuyorsak bir problem göremiyoruz. Yani Londra'dan çok profesyonel sanatçılar geldi. Klasik müzik etkinliği yapıyoruz ama bu etkinliği yaparken İsa Mesih için yazılmış eserleri canlandırıyoruz. Yani uygun olması açısından. Örneğin Bach, Handel'in önemli eserleri var. Onları canlandırıyoruz ve onlar da gelenler de Londra'nın profesyonelleri diyoruz. Yani gerçek anlamda profesyoneller. Şey söyledim ya, bağımsız Protestan kilisesiyiz. Ama burasını Katolikler, Katolik cemaati kullanıyor. Ama şöyle düşünmek lazım. Nasıl e, insan olmak gibi ortak özelliklerimiz varsa sizde, <laughs> Var ama e, kişilik, yapı, her şey bambaşka. Öyle düşünmek lazım. Birbirimizin üzerinde otorite değiliz. Yani bu çok önemli. Yani özellikle bizim için önemli. Biz bağımsız Protestan Kilisesi olarak yani e, ihtiyar heyetinin üstünde e, Rabbi e, otorite olarak kabul ediyoruz ve kutsal kitabı otorite olarak kabul ediyoruz. Bunun dışında başka bir otorite kabul etmiyoruz. E, iş, yani hiç birbirimizin işine karışmayız o ibadet zamanları. Ortodokslar için de aynı şey geçerli. Geliyorlar, ibadetlerini yapıyorlar, gidiyorlar. Ben e, diyelim onlar e, geçtiğimiz hafta Noel kutladılar, geldim. <laughs> Onlardan katıldım. Yani sizin gibi izledim. Hoşuma da gidiyor. E, ama onların düzenine e, karışmayız. Yalnız şu da var, Protestanlar deyince bazılarının içinde mezhepsel olarak hiyerarşik yapıda olanlar oluyor. Yani biraz karışık bir konu. Yani ben hep diyorum, şimdi bir şemsiye düşünün, altında yirmi kişi olsun. Yani yine az önce kullandığım örnekteki gibi yirmi tane insan var deriz ama <laughs> yani hiç de birbirine <laughs> benzemeyebilir yani. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında burası Katolik kilisesi olarak yapıldı. Ama diğer Katolik kiliselerinden farkı bunu yapan e, mezhep oluyor. Bu rahibeler demiştim. Onlarla birlikte onların din adamları da geliyor o dönemde. Özellikle bin sekiz yüz seksenli yıllarda e, gelmeye başlıyorlar. Ve onların e, var olan cemaatleri var. Onların cemaatleri daha çok birliğe önem veren bir cemaat ve bu ikonlara çok fazla önem vermemişler. Şimdi e, Katolik ve Ortodoks kiliselerinde ikonlara önem veriyor. Protestanlar e, zaten kabul etmiyor. Ama bu şekilde olmasını da çok seviyoruz <laughs> yani bizim için. Yani çok denge, ya sanki yüzyıllar öncesinden Rab her şeyi hazırlamış diye düşünüyoruz. Hatta şu duvardaki yazıları da gösterebilirim. Evet. Şimdi üstte Latince, altta Rumca bir olsunlar yazıyor. İncil'de Yuhanna on yedinci bölümde sanırım yirmi dördüncü ayette. O A R T harfleri de e, Tanrımız egemenliğin gelsin olarak e, çevriliyor. O zaman çok önemli bir şey yapmış bunu yazanlar. Hem Latince hem e, Rumca, e, Grekçe yazmaları nedeniyle o zaman demek ki ayrıştırıcı değil, birleştirici bir şey yapmak istemişler. Bunda ne etkin olmuş olabilir? Yani konuşmamın başında söylemiştim. Burası ilk e, kurulduğu zaman Fransa'dan gelen işte e, fabrika sahipleri vardı. Ama aynı zamanda Rum ve Ermeni cemaatleri de buna destek verdi. O zaman demek ki bunların içinde bir ayrışma varsa belki bunun etkisi de olabilir. Yani cemaatin içinde hem e, Katolikler olabilir, hem Ortodokslar olabilir. O zaman bir birliği öne çıkarmış ve bu kiliseyi yapanların e, özelliği de öyle. Hatta ben Fransa'da gezerken Monet'in olduğu, e, <laughs> Monet'in evine gittim. Orada bir kilise var. Tam aynı arma oradaki kilisede de var. Çok şaşırdım <laughs> yani onu orada görünce.